Sen kimin önüne araba kırıyorsun?
Annem içindi bu. Annem için.
Kenan Bey. Ogün Bey. Vurulmuş.
Ne?
Kim vurmuş?
Ali.
Ali mi?
Ne?
Celal! Bana, bana Ali'nin kellesini getir. Celal!
Kenan, Kenan beni o güne götür.
Onu öldürün! Celal!
O güne götür!
Celal!
Hadi!
Cesedini kurda kuşa yemedin! Celal! Yürü!
O güne götür beni!
Yürü!
Nerede?
Hadi işinizin başına dönün. Ali'nin namını yürütün, duymayan kalmasın.
Tamamdır efendim.
Gel Ali gel. Gazan mübarek olsun.
Eyvallah.
Ogün'ün durumu ağırmış. Sabaha çıkaramayabilir.
Umarım hastanede ölür. Yoksa bir daha atacağım ona. Bundan sonra böyle anladıkları dilden. Bize acımayan bu namussuzlara acımamak lazım.
Ogün ölürse ortalık karışır. Kenan deli gibi önüne gelene saldırmaya başlar.
Olsun. Biz de kaçıp saklanacak değiliz. Hodri meydan. Allah ya ona verir ya bize verir.
Meydan yiğit görsün diyorsun ha?
Estağfurullah. Biz kendimizi biliyoruz. Kenan'a da gelince ateş olsa cürmü kadar yer yakar. İlla ki denk geliriz karanlık bir sokakta.
Külan cephesinde de hareketlenme var. Kenan'ı bir şekilde yanaşmaya çalışıyor.
Kendine yakıştığı gibi davranıyor diyorsun. Canı sağ olsun, eyvallah.
Tuğrul Bey geliyor.
Alem yiğit görsün.
Estağfurullah.
Tebrik ederim. Geçin şöyle. İlk vazifeni layıkıyla yerine getirdin. Şimdiden sonra sokaklarda namın yürüyecek. Ali Tuna adının artık bir karşılığı var ama... ama bunun bir bedeli olacak Ali.
Nasıl bir bedel?
Git sevdiklerinle vedalaş. Uzun bir yolculuğa çıkıyorsun.
Hoş.